Rüyada ölmüş biriyle et kesmek kızgınlık duyulan bir konuda sakin bir karar verileceğine, kaybedilenlerin yerine çok daha fazlasının ve iyisinin konacağına, hayırlı ve güzel günler görüleceğine, huzurlu günler görüleceğine, sorunların kısa zaman içinde çözüme kavuşacağına, alacağı bazı haberler ile sorunlarından hızlı bir şekilde kurtulacağına delalet eder. Rüyanın geniş tabiri. Rüyada ölmüş biriyle et kesmek maddi olanaklarının tahmininden çok daha fazla artacağına, çok kazançlı çalışmalar gerçekleştirileceğine, kızgınlık duyulan bir konuda sakin bir karar verileceğine, dertlerin ve sıkıntıların geride kalacağına ve yüzün güleceğine, kişinin isteklerine nail olacağına, zenginlik ve bolluk içinde olacağına delalet eder. Rüya tabircisine göre kaybedilenlerin yerine çok daha fazlasının ve iyisinin konacağına, çevresinin hayırlı ve iyi kişilerle dolacağına, kendisine engel olmak isteyen kişilere rağmen bazı güzel adımlar atılacağına, kazancının yakın zamanda artış göstereceğine, istenen her şeye sevilen kişilerin destek vermesi sayesinde kavuşulacağına ve huzur içinde mutlu ve sağlıklı bir yaşam sürüleceğine, endişelerinin ve sıkıntılarının son bulacağına tabir olunur. Rüyada ölmüş biriyle et kesmek maddi ve manevi açıdan çok iyi yerlere gelineceğine, hayırlı ve güzel günler görüleceğine, alın teri ve tırnaklarıyla kazandığı parayı sevdikleriyle afiyet içinde yiyeceğine, refah düzeyinin artacağına, mal ve para biriktireceğine, yaptığı çalışmalar ile çok büyük kazanç elde edeceğine, işyerinde çizdiği başarılı tablo sayesinde üst bir mevkiye terfi alınacağına işarettir. Rüya yorumcusuna göre, bir eğitim ile bağlantılı olarak yurt dışına çıkılacağına, çıkmazda olduğu bir durumda iken kendisinde yardımcı olanların herkese ayrı ayrı teşekkür edeceğine, yaşadığı zorlukların biteceğine, hayata ve işine dört elle sarılacağına ve bu mutlu halini diğer insanlara da geçireceğine, huzurlu günler görüleceğine, kötü bir olayın bir krize dönüşmeden hemen çözüleceğine işaret ettiği söylenir. Rüyada ölmüş biriyle et kesmek işlerinin sorunsuz şekilde nihayetleneceğine, kötü bir kişinin yaptığı üç kağıtlardan ötürü pişman olacağına, kırgınlık yaşanan bir kişiyle barışılacağına ve üzüntü duyulan bir olayın düzeltileceğine, en sevdiği kişiyi çok mutlu edeceğine, büyük ve zor çalışmaları daha kolay bir şekilde bitireceğine, sorunların kısa zaman içinde çözüme kavuşacağına, dünya nimetlerinin daha fazlasına sahip olacağına yorulmaktadır. Rüya ansiklopedisine göre sevdiklerine imkanları el verdiği oranda destek sağlayacağına, eğitim hayatına bırakılan yerden devam edileceğine, alacağı bazı haberler ile sorunlarından hızlı bir şekilde kurtulacağına, çok büyük kazançlar elde edeceğine, hayatını doyasıya yaşamak için gerekli olan imkanlara kavuşacağına, büyük bir kazanç elde edeceğine yorulur.